Dünya üzerinde gıda krizi yeniden patlak verdi. Rusya geçtiğimiz yıl Türkiye'nin arabuluculuğunda imzalanan, Ukrayna'daki milyonlarca ton tahılın dünyaya ulaştırılmasını sağlayan Tahıl Koridoru Anlaşması'ndan çekildiğini açıkladı. Kremlin, konuyla ilgili yaptığı açıklamada açık kapıda bırakarak mevcut şartlarda anlaşmaya katılımlarını durdurduklarını, gerekli koşullar sağlanırsa anlaşmaya geri döneceklerini bildirdi. Rusya'nın bu kararı sonrası ise devreye yine Türkiye girdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ve Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la önemli temaslarda bulundu. İlk olarak Guterres'le konuyu değerlendiren Fidan, gerçekleştirdiği telefon görüşmesinde Birleşmiş Milletler lideriyle son durumu ele aldı. Daha sonra Rus mevkidaşıyla görüşen Fidan, konunun çözümü için yoğun mesai harcadı. Geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sorunun çözümü için Rusya lideri Vladimir Putin'in olumlu yaklaşacağına inandığını belirtip şu ifadeleri kullanmıştı. Rusya-Ukrayna arasındaki çatışmaların daha fazla yıkıma yol açmaması için yoğun çaba harcıyoruz. Savaşın kazananı, barışın kaybedeni olmaz diyoruz. Girişim sayesinde dünya piyasalarına 33 milyon tondan fazla tahıl ürünü sevk edildi. Böylece gelir seviyesi düşük birçok ülkenin gıda krizine sürüklenmesi önlendi. Diplomatik gayretlerimizi son günlerde yoğunlaştırdık. İlgili tüm taraflara tekrar teşekkür ediyorum. Bugünkü açıklamaya rağmen Rusya Devlet Başkanı Putin'in bu insani köprünün devamını istediğine inanıyorum. Biz de seyahatten döner dönmez Sayın Putin'le görüşmelerimi yapacağım. Ağustos'ta ülkemizde bir araya gelince görüşeceğiz.